Bazı şeyleri bir daha sorguladım.
Merhaba arkadaşlar, bugün PK XD'nin videonun sonu çekeceğim.
Yaşıyoruz. Evet, yaşıyoruz ama nasıl yaşıyoruz? İnsanlar nasıl yaşıyor? Dünyadaki o yoksul ülkelerdeki yaşayan insanlar
Hiç çekememişim bugün ama sizlerle çekeceğim.
etrafıma bakıyorum, sudan dolayı, sudaki mikroplardan dolayı hastaneye gelen çocukları gördüm, kadınları gördüm.
Bugün Brawl Stars'a Last
Onların yaşadıkları o çocukları
bir video yüklenmiş.
burada neden olduğumu, neden buraya geldiğimi sorguladım.
Birisi hepsi video yüklemiş.
Ama etrafıma bakınca evet biz burada olmalıyız.
Evet, babam biliyor.
Bir şey geldi. Ne olursa PK gene bu.
Ama o pompa iş yapacak mı, yapmayacak mı?
Allah aşkına gene reklam ya.
O da evde var bir. Bugün şimdi biraz vaktimiz var. O Gitsin bizi davet etti. O pembe diyor,
Birisi arkadaş işte
Orijinal kızı Selma.
Selma bana arkadaş isteği göndermiş. Arkadaşlarım Selma.
Babasının kardeşi sayılır. Birlikte büyümüşler.
Bunlar bu
Daha 8-9 yaşlarında toplamaya başlamışlar.
Sofya.
Tek gelir kaynağı.
Serda.
Uğur abi hastalıktan yeni kalktı diyor. Biraz hemen gelmeyin siz diyor. Benim işim var.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Ben gitmiyorum. Bir şeyler okuyoruz.
Okey. Gelin mutlaka.
Bunu yine şey gelmiş.
Geliyoruz ya, ben de merak ediyorum.
Evet abi, pembe görünüyor.
Pembe mi?
Bak yeni videolar var. Sizlerle onu izlemeyeceğiz. Ama size fotoğraf çektirmek istiyorum. Dur. İşim mi? Ben burada Eymen Yiğit Karga'yı değiştirdim. Artık Kardeşler 2 yazdım. Eymen Yiğit'le Kardeşler 2 yazdım kendime. Ve burada bir şey değiştirebiliyoruz. Beni kaç tane bir şey bulmuş bilmiyorum. Efendim baba. Tamam. Dur bir saniye.
Teşekkür ederim.
Ya oradaki miyav sesi geldi orada. He, suyu istiyor, tamam. Benim suyum yok arkadaşlar. O yüzden oraya gitmem lazım hızlıca. Dur.
7.55'te
Oh. Dur. Oyun donuyor. Oyun donuyor. Böyle geldik yine. Buradan Allah. Dur böyle gelsin mi? İki tane bulduk biz. Allah. Şunları. Bana miyav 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 diyor. Ben onu yanıma alacağım mı? O yanıma. Gel. Gel. Ben bunu seni seveceğim. Bu arada öyle. Burada benim kedim gelmiş. Yeni dostluk ettim. Arkadaşlar. Dostumuz bu. Yeni dost arkadaş. Ben onu bugün yanıma aldım getiriyorum. Şimdi Allah oyun dondu. Şu yemeği birazcık sen su iç. Şey bir bırakayım. Sen burada bir su iç. Ha. Ben o sırada seni bekliyorum. Bak içiyor böyle. Emoji emoji geliyor. Ben beğendim kanka. Oo. Ay yeni kedi işte yükseldi. Yükseldi, büyüdü. 3 yaşına geldi bu sefer. Ne yapıyorsun sen? Köpek balığı mı? Benimkisi de Ebru seni ısırır. Ya bu ne hareketi yapıyor? Sanki burada eğlenceliymiş gibi hissi var. Gibi hissediyor. Da neyse biz gidelim. Oh. Bu ne ya? Dur. Ben buraya çıkacağım. Şu sinir bozucu bir partiye geldim. Dur bir. Ben böyle. Allah uyudu. Dur şöyle bir gideyim. Ben şöyle bir parti yapayım. Bu benim ilk dans. Bana dans ettirince altın kazanıyorum. İşimi yeni aldım. İşim dans etmek. Şuraya bir koyayım. Kim ama mama diyor.
Burada bir aha dans ediyor. Birisi dans ediyor. Neyse dansını koptu. Hala dans ediyor.
Bu depoya
Sen mi yapıyorsun kanka? Kim yapıyor onu? Emojiyi mi gönderiyor ya? Bak orada neyse. Ben bu sefer YouTube'a kulaklığımı taktım. Burada bir oturayım. Ebru burada da oturdu ya. Ya sen. Aa. Dans etti. Az önce dans etmişti. Birazcık aha. Burada bir şey var.
Araştırarak bakıyoruz şu an.
Sonra
Bilmiyorum. Sanırım bunu önceden düşünmemiz gerekirdi.
ya
Günlerde depoların muhtemel yolcusu hangi eşyayı almak istiyorsa onu alabilir.
gitti bir tane.
Bilmiyorum dostum. Bu aralar tüm kararları sen veriyorsun.
Bu depoyu paylaşmak sorunlarımızı çözmeyecek.
Baba.
Bilmiyorum. Zamanı geçmişse biraz da
Beni sev diyor. Bir bakayım.
Çözümden daha değerli.
Yani beni hayal kırıklığına uğratan biraz bu oldu.
Seviyor, seviyor.
Mahkeme
Sevdikçe level artırıyor.
bir sorun yok.
Bak şöyle yapalım. Bunların hepsini Hatice ile biraz düşüneyim.
Yani o kediyi akıllı etmek istiyorum.
Tamam, inisiyatifiniz olur ama Aptal zamanı gelmiş mi?
Oh.
Bakın beni eve kadar kim takip etti?
Nasılsınız başımın belaları?
Neyse arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.